Ankara'ya giderken yol üzerinde Beypazarı'nı gezelim dedik. Zaten 4-5 yıldır çok istiyordum ama hiç fırsat olmuyordu. Şimdi önce Nallıhan'da bir mola verdik bir saat kadar. Hem karnımızı doyurduk. Şimdi de Beypazarı'ndayız. Burayı dolaşacağız. Alaaddin Sokak'tayız. Zaten birçok videolarda da işte gidin gezin dedikleri yer burası. Gördüğünüz gibi birçok kenara hediyelikçiler kurulmuş. Hepsi satış yapmaya çalışıyor tabii ki. Otelin girişinde şöyle mutfakları var. Servis yaptıkları. Şu şekilde oturma yerleri.
Şimdi Ramazan diye herhalde şey.
Aynen, sakin Ramazan diye.
Tarihi Taşkıran Konağı Butik Oteli'ndeyiz. Bakın arkadaşlar, Instagram adresi de var. Şuradan çekiyorum. Buradan takip edebilirsiniz. Şimdi 300 yıllık yeraltı mahzenini gösterecekler bize. Şurası. Buradan aşağı inecekmişiz. Görevli arkadaşı bekliyoruz. Evet, şu dar merdivenden inelim. Tabii kafaları da vurmayalım şuraya.
Hadi.
Burayı buzdolabı gibi <laughs> malzemelerini soğuk tutmak için koyuyorlarmış. Butik otelin girişi hemen böyle. Yeşilçam'dan birçok bakın şeyler koymuşlar. Çok da şeker olmuş tabii ki. Odalardan birini mi göreceğiz şimdi?
Yok, burası oturma masası.
Yoksa? Ha, ha.
Hı hı. Bu tarafta da oturma yerimiz var.
Şöyle üst kata çıkıyoruz. Odalardan birini gösterecekler bize. Buraya da böyle koltuklar koymuşlar, oturma yeri. Vallahi ben uzun boylu değilim. Benim bile kafam tavana değiyor.
Yani şu an burası biliyor musunuz?
Taş duvarlar. Teşekkürler.
İçeride.
Resepsiyonu burası. Buraya arkadaşlar ayakkabılar çıkarıp <laughs> o şekilde gelebiliyoruz.
Evet.
Şöyle yan yana odalar bakın. 1, 2, 3, 4. Geniş açıya aldım.
Burası böyle. Burası VIP odamız.
Hı hı.
Manzarası falan çok güzeldir.
Evet, size de göstereyim manzarasını. Beypazarı'nın tarihi evlerini görebileceğiniz yer. Şurası hemen zaten otelin girişi. Yukarıdan görüyorsunuz.
Biraz beklerseniz size 2 numarayı da göstereyim.
Tamam, bekliyorum. Şurada tuvaleti, lavabosu, duşu, televizyonu var. Şöyle bir etejeri dolabı var burada. Kıyafet asmak için. Bir de şimdi 2 numaraya bakıyoruz. Ha, burada bir büyük iki tane tekli yatak var. Daha geniş bu oda, evet.
Evet, banyolarımız, lavaboyu göstereyim ben size.
Tabii. Yine televizyon, dolap var arkadaşlar. Şuraya şöyle bir tane askılık koymuşlar.
Dolap şeklinde.
Ha, dolap şeklinde burası. <laughs> Yüksekliği gayet iyi. Buranın ışığı var mı?
Buranın ışığı olması gerekiyor. Bir açayım. Hı.
Banyosu da şu şekilde.
Gayet güzel gördüğünüz gibi.
Tatlı bir işletme.
Evet. Evet, gezdik ve şimdi aşağı iniyoruz. Ayakkabımızı çıkartmıştık. Bu butik otelin işletmecisi Fahrettin Hocam şimdi hem otel hakkında biraz bilgi verecek hem de fiyatlandırma için.
Üstünü başını düzeltiyor.
Evet Fahrettin Hocam, merhaba.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba.
İki kişilik konaklama odalarımız 1800-1700 arası değişiyor. Kahvaltı dahil olsa iki kişi konaklama 2000, 2100. Kahvaltı olmazsa 1500. Yani bütün ailelerin bütçesine göre fiyatlarımız vardır.
Fiyatlarınız var, tamam. Bütün sezon açık mısınız 12 ay?
Açığız, 12 ay açığız.
Kaç odanız var?
7 tane odamız var.
Çok güzel.
20 kişi rahat bir şekilde ağırlayabiliriz. Yöresel yaprak sarmamız var, gözlememiz var, tarhana çorbamız var.
Çok güzel. Şey gördüm. Sanırım doğalgaz da var. Isınma doğalgazı.
Evet, aynen, ısınmada sıkıntı yok. Doğalgaz komple.
Şahane.
Merkezi sistem.
Çok çok güzel.
24 saat 7/24.
Çok beğendik şeyi. Hem otelinizi hem Beypazarı'nı.
Ayağınıza sağlık, sağ olun. Ayağınıza sağlık, sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz, ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Dikkatli yürüyeceğim. Taşlara takılmayacağım.
Tabii Ramazan olduğu için bir de kış günü bazı yerler kapalı.
Kaynadı. Hayırlı işler. Doğalgazımız da var.
Birkaç yerde izlemiştim arkadaşlar. Suluhan, onun olduğu bölgeye geldik şimdi. Sokak çok güzel ama bir bakın şöyle.
Beypazarı'nın havucu çok ünlü, duymuşsunuzdur. Şöyle suyunu sıkıyorlar. Kolay gelsin. Evet, Suluhan'a giriyoruz.
Alperen. Gel babacığım gel.
Kanka orası Türkiye tatilinden daha ucuz.
Ben bir de tereyağını çok seviyorum. Her şeyde tereyağı var.
Vallahi benim hanım bunu görmesin, mutlaka <laughs> kurşun döktürür. Şöyle ışığa ters dön. Çok güzel. <laughs> Minyatür Beypazarı evlerini yapmışlar. Satıyorlar tabii hediyelik olarak. Bir de üst kata bakalım.
Yukarıda bir cam teras var. Hemen Türk bayrağının olduğu yerde. Ama kapısı kapalı. Kurşun Dökme Odası'nın telefon numarası bırakmışlar.
Ne orucu? Evet.
Öğlene kadar.
Yeterli olmuş oraya kadar.
Güzeldir ama ya. Bundan da 250 gram alsana.
Taze kurular, tereyağı
30 lira mı? Kaç para var? O 40 lira abi, 150 lira.
Siz hiç cimcik yediniz mi?
Aynen.
Cimcik nedir abla?
Cimcik işte şöyle fiyat makarna.
Ha. Ne kadar? Yarım kilo mu?
Bu 250 gram, bunun kilosu 200 lira. 50 lira paketi.
Tamam. Teşekkürler.
Evet.
Elinize sağlık.
Çok sağ olun.
Şu en sondaki ve ondan bir gerideki 80 katmış. Yani şu ve şu 80 katmış. Bol cevizli bu. 300'e 380 miydi kilosu hocam?
Evet efendim.
Baştakinin ve sondakinin 300. Bol cevizli olanı, şu kat kat olanın 380 lira. Mart 2024.
Dörde yarım, doğru mudur? Evet. Sizden önceydi ha.
Hemen baklava dükkanının yanında müzik. <laughs>
Sizin kamera oradaydı.
Çocukluğumuzdan.
400 lira. 3 kilo tohumdan çıkıyor.
Evet.
Kabak çekirdeği çok pahalandı abi. Onun için yok.
Evet. Zaten normal kilosu 200 lira.
Aynen işte 200 lira. Çörek otu şeyi ne kadar? Çörek otu 300 lira abi. Yerli tohum. Şu an sıkıyor. Bunu ben kendim ekiyorum.
70 lira ipi mi böyle?
Evet efendim. Antep ürünü bol değiller.
Var. Domates var.
Aynen. İsterseniz maydanoz var.
Maydanoz da var, tere de var. Yer var. Bura 100 lira.
Bıçaklar, semaverler, bakır kaplar. Hayırlı işler.
Çalışıyor mu onlar? Çok iyi ya.
Gazı da var Konya'nın.
Biz de çekelim. Tarihi Has Değirmenoğlu Lokantası. Havucu çok ünlü olunca heykelini de yapmışlar. Burası da Hanlar Önü Meydanı'ymış.
Asansör yapmış herhalde bu dışarıda.
Ama sanırım asansörü çalışmıyor. Gaz Lambası Müzesi ve Halkevi Çay Bahçesi iç içe. Ancak çay bahçesinin tarafı kilitli. Onun için o tarafa geçemiyoruz. Ama müzeyi gezelim.
Burayı açalı efendim biz 6 ay oldu. Tam 6 ay oldu.
Hı hı.
Burayı Süreyya Özkan diye bir abimiz, iş adamı Beypazarı Belediyesi'ne hibe etti efendim. 1400 lambayı. Hani nasıl meydana geldi, nasıl, kim falan diye sorarsanız Güdül'ün Karacaören köyünde doğmuş 1962'de. Kendisi şu anda mali müşavir emeklisi efendim.
Hı hı. Hı hı.
Bundan 30 yıl kadar önce efendim mesai arkadaşı emekli oluyor. Emekli olan vatandaşta da 100-150 lamba varmıştı efendim.
Ha.
100-150 lamba varmıştı. Onu Süreyya Özkan'a hediye ediyor. Süreyya Özkan da o günden bugüne işte 30 yıl içerisinde 1400 lira lamba veriyor.
1400 tane.
Evet. 1400 lambayı da bizim belediye başkanı Tuncay Kaplanoğlu oturuyorlar, istişare ediyorlar. Benim ismimi yaşat, 1400 lamba sana hibe ediyor. Durum bu.
Aha, çok güzel.
Böyle bir durum var efendim.
Çok güzel, teşekkürler.
Burada da halk evi 1936-39 arası imece usulü yapılıyor. İşte o zamanları sizin gibi misafirler ağırlamışlar. Açabilirsiniz ya. Dışarıdan.
Parlıyor hocam.
Ben şöyle çekelim size.
Yeterli, evet. Süreyya Bey yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Burada, Beypazarı'nda.
İstanbul'da da 62 doğumlu, 62 yaşında efendim.
İstanbul. Evet.
Gerçekten çok büyük başarı. 1400 tane.
Yani bir değil, iki değil, 1400 tane.
Buranın kurulmasını önderlik eden Süreyya Bey. Şimdi Türk Hamam Müzesi'ni gezeceğiz. Giriş 10 lira, ücretini ödedik. Şuraya ödeme yaptık.
Gelin kınan kutlu olsun. Türk Hamam Müzesi koleksiyonu diyor.
Nasıl?
Gelin kınan kutlu olsun diyor. Gelin hamamı için.
Gördün mü nalınları?
Gördüm.
<laughs> Bakar mısınız? Bunu da yine videoda görmüştüm. Bu erkekler için tıraş malzemelerinin olduğu yer.
Hepsinin açıklaması var. Düz peştemal, hamam havlu takımı, fil dişi tarak, sabun kese gibi. 3 tane kurna var. Evet, isim neydi?
Aysu Gürsoy.
Tamam Aysu Hanım, dinliyoruz.
Burası 16. yüzyılda yapılmış Osmanlı mimarisi, 2010 yılına kadar bir fiil hamam olarak kullanılmış. Belli gün kadınlar, belli gün erkeklerin kullandığı mahalle çarşı hamamı. 2 yıl kapalı, atıl kalıp 2012 yılında Türkiye'nin ilk Türk Hamam Müzesi, dünyanın 3. Hamam Müzesi olarak hazırlandı. Hamam ve temizlik kültürümüzü başlı başına konu edilen, sergileyen bir müze. Hamam eskiden kadınların gündelik hayatının bir parçası olmuş. Her yörenin kendine ait adet gelenekleri kutlanmış. Burada Beypazarı kültürüne ait gelin hamamı temalı eserleri görüyoruz. 7 gün süren düğünün 3. günü kutlanmış. Yeşil olan zamanın gelinliği, Beypazarı'nın yöresel bindallısı.
Şu.
Aynen altın kuşak geleneksel takıları. 1800'lü yıllardan gelin ve yanında yakınlarıyla giydiği kıymetli bir koleksiyon. Ayrıca gümüş nalın, ipek peştemal, hamam bohçası, tam bir koleksiyon içermekte müzemiz.
Gümüşnal'ın orada mı?
Aynen 1840 yine çok kıymetli bir eser. Yani çok incelik, zariflik var, kullanılan her şeyin değeri var, bir anlam ifade etmiş. Çok daha kaliteli yaşanılmış bakır kaplar, sabunluk, yine harika tasarımlar. Mimaride hamamın giriş bölümündeyiz. Burası soğukluk, hazırlık, eğlencelerin yapıldığı, bunalınca çıkıp nefesin alındığı, havuz aydınlık, serinlik katmış, yıkanılan bölüm ılıklık, sıcaklık, mimaride iki bölümden oluşur.
Teşekkür ederiz. İkinci kat.
Rica ederim. Şirvan dinlenme bölümü soyunmalık. Orijinalinde oda varmış, zamanla yıkılmış.
Ha.
Yani hamamlarda hep oda oda şeklinde bu bölümde vardır. Dinlenme bölümü soyunmalık. Aynen, hediye bölümümüzde özel şu harika peştemal falan görüntüleri kapatabiliriz. Onlar seslenmiş, eskisi satılmış nar, lavanta zeytinyağlı. Bunlar da çok güzel kesesi, topuk taşı, sabunu.
Sabun var, şey var, kese var. Hepsi içinde.
Hemen Alaaddin Sokağı'nın başlangıcı burası zaten. Şöyle yamaç yukarı doğru gidiyor. Bakın şurada bir tane Paşa Konağı pansiyon ve restoran var. Hemen şurada yazıyor. Şurası.
Tabii ki burada size esas göstermek istediğim şey şu arkamdaki çınar. Gelin çocuklar. Çekeyim mi sizi de? Bir el sallayın bakalım. Bak ben size sallıyorum, siz de bana sallayın. Görüşürüz. Doğu Çınarı Alaaddin Camii'nin yapımı sırasında dikilmiş olup yaklaşık 800 yaşındadır. Hemen yanı burası Alaaddin Camii. Mevaların Konağı'ymış ismi. Şurada da bakın fiyat listesi var. Aslında oldukça uygun fiyatları. Her tarafta örneğin gözleme 80-100 liraya satan yerler var. Türk kahvesi 40 lira, Nescafe 25 lira. Çay 10 lira. İşte bir turistik yer fiyatı değil yani. Şöyle dar sokaklardan bir tanesine girelim. Maralar çıkmazıymış. Beytepe diye geçen yer burasıymış. Eski konakların en çok tadilat yapıldı, restore gördüğü yer burasıymış. Teşekkürler. Burası da butik bir otelmiş. Şimdi seyir terasına doğru yürüyorum ben. Tam teras var ama o tarafa geçişi nedense kapatmışlar. Önemli değil. Buradan da her taraf gözüküyor zaten.
Az önce gezdiğimiz yerler hemen han şurada. Muhtemelen şurası da Ankara yolu. Az sonra oraya gideceğiz. Otelin bahçe kısmındaki oturma yerleri. Kamelyalar.